Dans videosu nedeniyle Habertürk ile yollarını ayıran spor spikeri Hande Sarıoğlu, sosyal medya hesabından bu videonun devamını da paylaşmıştı. Ahmet Hakan bugünkü yazısında yaptığı oryantal dansı yüzünden Habertürk T V'den kovulan Hande Sarıoğlu'nu eleştirdi. Dans ettiği için işinden kovuldu denilen spor spikerinin meşhur dansını seyrettim. Seyrettim dediğime de bakmayın. Sadece ilk on beş saniyesine tahammül ettim. Kimse kusura bakmasın ama ben o videoda kafasına göre dans edip hayatın tadını çıkaran bir hercaiden ziyade şebeklik yapıp dikkat çekmeye çalışan bir story şebeği gördüm diyerek ağır bir eleştiride bulundu.